Gurur duyuyor. Suruç seninle gurur duyuyor.
Tamam. Mustafa. Yaşlar karşıya bir damar çıkalım ya. Böyle olmaz. Yok ses sistemi var.
Biliyorsunuz on beş yıl boyunca Suruç Belediyesi'ne iki Suruç'ta altyapı çökmüş durumda.
Sallamayın yeter, durun.
İçme sularından kanalizasyon suları birbirine karışmıştır. Önce altyapımızı kesinlikle bitireceğiz. İçme suyunu bitireceğiz bu projemizde. Çorlu yolu projemiz maalesef devletimizin değil de Suruç Belediye'nin bazı on sekiz uygulamasını uygulamamasından dolayı bunu büyük bir şekilde yapamıyoruz. on sekiz uygulaması kamu ortaklık payı denen bir şey. Suruç'taki trafiğin rahatlaması için bir an önce on belediyenin on sekizi uygulaması gerekiyor.
Allah razı olsun.
Ya o bes ya bes.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ediyorum. Hepinizi Tamam, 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 tamam. Bugün, bugün çok değerli sevgili Bakanımız Faruk Çelik, değerli milletvekillerimizle beraber, AK Parti'nin AK kadrolarıyla beraber Suruç'tayız. Sizleri selamlıyoruz. Gösterdiğiniz teveccühe, ilgiye, alakaya teşekkür ediyoruz. Ben, ben bu coşkudan, bu sevgiden, bu destekten bir şey anlıyorum. Suruç AK Parti'yi özlemiş. Suruç, Suruç, Suruç hizmeti özlemiş. Suruç, AK Parti, AK, AK kadroların buralara ne kadar aşkla, şevkle hizmet edeceğini anlamış. Siz hazırsınız, biz de hazırız Allah'ın izniyle.
Söylediklerinizi hepsini biliyoruz.
Ne yapacağımız son derece önemli. Üç senedir Şanlıurfa'da değerli arkadaşlarımızla beraber hizmet veriyoruz. Ve çok önemli projeleri gerçekleştirdiğimizi, eski rakamla sekiz katrilyonun üzerinde bir imkanı Şanlıurfa'ya aktardığımızı, Şanlıurfa'nın Ankara'ya koşmadığı, Ankara'yı Şanlıurfa'ya taşıdığımız son derece anlamlı bir dönemi geride bıraktık. Şimdi yeni bir dönem başlıyor. Yeni bir dönem başlıyor. Bu yeni dönem yerel yönetimlerle ilgili. Yerel yönetimlerle merkezi yönetimin bütünleştiği, hizmetlerin biraz daha hız kazandığı yeni bir sürece giriyoruz. İnşallah laf üretmeyeceğiz. Söyleyip buradan gitmeyeceğiz. Söylediğimizi gerçekleştireceğiz. Ve sizler de buna şahit olacaksınız. Bakınız, biz dört yılda dört yüz proje diye bütün Şanlıurfalılara kitapçıkları dağıttık. Allah'a şükür iki yüz ellisini tamamlamış bulunuyoruz. yüz ellisi kaldı. Önümüzdeki süre içerisinde de o yüz elli ve üzerisinde tamamlayarak inşallah yüzümüzün akıyla söz verdik, laf etmedik, söz verdik, yerine getirdik, adam gibi siyaset yaptık diyeceğiz inşallah. Demişiz ki birinci sayfada Şanlıurfa'yı büyükşehir yapacağız. Ne zaman? iki bin on ikide bakınız. iki bin on iki yılında Şanlıurfa'nın kanunu çıktı ve büyükşehir oldu. Birinci sayfa. Burada. Şimdi ne oldu biliyorsunuz, su geliyor Suruç Ovası'na artık. on yedi kilometre. on yedi kilometre en uzun su tüneli kanalı. Şimdi gideceğiz, deliniyor ve makine çıkışını orada izleyeceğiz. Kısa zaman sonra da Sayın Başbakanımız gelecek, bunun açılışını inşallah gerçekleştirecek. İnşallah.
Beyler buradaki boş boşalt, kafasını altına çekin, gel gel. Gel, burada beklemenin bir anlamı yok.